Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arçelik analizi yapacağız. Bir önceki videomuzda Vesbe'nin analizine son vermiştik. Analize başlamadan önce sizlere şu yasal uyarıyı göstereyim arkadaşlar. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Benim burada yapmak istediğim sizlerin finansal okuryazarlığınıza katkıda bulunmaktır. Eğer videoların içeriğini faydalı buluyorsanız ve sizlere bir şey kattığını düşünüyorsanız sizlerden ricam abone olmanız, beğenmeniz ve bir yorum yazmanız. Bunun sonucunda daha fazla kişiyle etkileşime geçip daha fazla kişiye bildiklerimi aktarabilirim. Şimdi arkadaşlar biz bir hisseyi incelerken öncelikle ne yapıyoruz? Hisseye bir soru soruyoruz. Diyoruz ki bu hissenin geçmiş performansı neydi ve öz kaynak karlılığı neydi? Bu iki soruyu sorduktan sonra hissenin grafiğine gidiyoruz. Bakalım bu sorduğumuz sorunun cevabını aramaya başlayalım. bir. Hissenin geçmiş performansı neymiş? Hisse genel olarak ben e, kendi yaptığım analizlerde beş, altı, yedi yıl gibi süreleri esas alıyorum. Bakın arkadaşlar iki bin on dört yılından şuralardan hissenin fiyatı on bir on iki lira civarında, şöyle on iki buçuk lira civarında on üç Ocak'ta şu alt sütunda tarihi görüyorsunuz. Şurada da kapanış fiyatını görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Şöyle altı Ocak civarında on iki yetmiş beş, yani on üç lira civarı diyebilirsiniz. Bugünkü fiyatı elli bir lira. Ee, tamı tamına dört katı kadar prim yapmış. iki bin on dörtten iki bin yirmi iki yılına kadar bu süre içerisinde yedi yıl zaman geçmiş. Peki bizim iddiamız neydi arkadaşlar? Biz diyorduk ki bir şirketin bir satışlar artması gerekiyor. İki, satışlar artarken öz kaynağının ya eşit kalıyor ya da artıyor olması lazım. Dedik ki eğer öz kaynağı eşit kalıyorsa ve artarak devam ediyorsa hisse fiyatıyla paralel bir şekilde hareket etmek zorundadır demiştik. Böyle bir iddiamız vardı. Bunu Vesbe'de kanıtlamıştık. Şimdi bunu Arçelik üzerinde tekrar inceleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar, yukarıdaki göstergeler kısmına gelip buraya çıkan sütuna öz kaynakları yazıyorsunuz. Öz kaynak karlılığı simgesinin solunda, sağında olan üç aylık sütununu tıklayın ve ekranın alt tarafına şu görsel gelecek arkadaşlar. Bu aslında ne arkadaşlar? Bir bilanço göstergesi, fakat siz bunu görsel olarak görüyorsunuz. Bu işinizi kolaylaştırmak için kullanabileceğiniz bir araç. Ee, sayılara boğulmamanız için daha basit, daha anlaşılır bir şekilde incelemeniz için bu yolu size paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle, Biz ne dedik arkadaşlar? Bir şirketin öz kaynağının sürekli artıyor ya da eşit kalıyor olması lazım. Burada kabaca gördüğünüz gibi Arçelik'in öz kaynaklarının çok dalgalı olduğunu görüyoruz. Bakalım bunun hisseye yansıması, hisse fiyatına yansıması nasıl olmuş? Şöyle şu şuradan şuraya kadar olan bir bölümü inceleyelim. Daha sonra buradan buraya olan ve buradan da şuraya olan bölümü üç parça halinde bir inceleyelim. Bakalım gerçekten iddia ettiğimiz gibi öz kaynak karlılığı ile hisse fiyatı arasında bir paralel ilişki var mı? Şimdi şöyle arkadaşlar. Şuradan yirmi sekiz Nisan iki bin on dört yılında, yani şurada tarihi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu üstte de öz kaynak karlılığını görüyorsunuz. Göstereyim tekrar arkadaşlar. Hisse iki bin on dört yılının Mayıs ayında yüzde on altı öz kaynak karlılığıymış. Şurada gördüklerinizde her bir bilanço dönemini ifade ediyor arkadaşlar. Devam edelim. Diğer bilanço döneminde yüzde on beş. Devam edelim yüzde on dört. Devam edelim yüzde on dört. Devam edelim yüzde on beş. Devam edelim on sekiz, on dokuz, yirmi civarı, yirmi civarı arkadaşlar. yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört ve yirmi altı. Peki bu aralığı biz ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir renkli şekilde bu arayı bir inceleyelim. Diyelim ki bu süreç içerisinde hissenin fiyat hareketleri nasıl olmuş? Şu tarihi bir inceleyelim. Ee, bir dakika şurayı düzeltmem gerekiyor arkadaşlar. Evet şöyle. Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar ne dedik? Biz dedik ki hissenin fiyatı ile öz kaynak karlılığı arasında bir paralel ilişki var. Bakalım şu üstte kapanış fiyatını görüyorsunuz hissenin, bu altta öz kaynak karlılığını görüyorsunuz. Bu ikisinin bir karşılaştırmasını yapalım. Bakalım durum nasıl oluyor? İddia ettiğimiz gibi mi? Şimdi bakın arkadaşlar. Haziran iki bin on dört yılında öz kaynak karlılığı yüzde on altı iken hissenin kapanış fiyatı on iki elli beş. Sağa doğru kayarak şu renkli alanın içerisini inceleyeceğiz. Bakalım bu süre içerisinde hisse fiyatı ne olmuş? Öz kaynak karlılığı yüzde on altıdan yüzde yirmi altıya kadar gitmiş. Bakalım bu durumda hisse fiyatı nereye gitmiş? Şimdi sağa doğru kaymaya devam ediyoruz arkadaşlar. Öz kaynak on beş oldu. Devam ediyoruz. on dört, on beş, on sekiz. Öz kaynak karlılığı biraz artmaya başlayınca hissenin fiyatı on üç yetmişe geldi. Devam ediyoruz. Öz kaynak on dokuza geldi. Öz kaynak yirmi civarına dayandı. Hisse fiyatı on sekiz liraya geldi. Devam ediyoruz.
Öz kaynağımız yüzde yirmi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört ve yirmi altı. Peki bu arada hissenin fiyatı ne oldu? Biraz daha devam ediyoruz sağa doğru. Hissenin fiyatı şu anda yirmi altı otuz gibi görünüyor arkadaşlar. Peki hisse ne oldu arkadaşlar? on iki buçuk liradan kalkan hisse bugün yirmi altı lira civarına geldi. Yani yüzde yüz kadar prim yaptı. Peki buradan sonra bakalım öz kaynak karlılığı ne durumda olmuş? Şu alanı kaldıralım. Yeni bir alan incelemesi yapalım. Bu alanda şuradan buraya kadar olan alan olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım yüzde yirmi altıdan öz kaynak karlılığı düşüyor. yüzde on yedi, yüzde on altı, yüzde on üç, on iki, dokuz, sekiz, on bir, on bir, on iki, on, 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 on bir. Bakın arkadaşlar, iddia ediyorum ki şu alanda hissenin fiyatı da aynı şekilde aşağı düşmüştür. Peki bakalım gerçekten de öyle olmuş mu arkadaşlar? Şimdi biz ne yaptık? Şuralarda yirmi altı lira yukarıda görüyorsunuz şu kapanış fiyatında. yirmi altı liralardan hissenin fiyatı öz kaynağını da takip edelim arkadaşlar. yüzde yirmi altı olan öz kaynak karlılığı düşmeye başlıyor. on yedi, on altı, on üç, on iki, on dokuz, dokuz ve sekiz elli beş. Peki bakalım hissenin fiyatı ne oldu arkadaşlar? Hissenin fiyatı şu anda on üç liralara kadar geldi. Peki aradan iki bin on dörtten iki bin on sekize kadar toplamda dört yıl geçti ve hissenin fiyatı ta ilk başladığımız noktaya geri döndü. Burada şöyle bir sorun çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Hani size uzun vadede bir hisseyi alın yatın diyorlar ya. Bu kesinlikle doğru değil arkadaşlar. Bir hisseyi alıp yatmak hiçbir şekilde doğru değil. Çünkü neden? Sebebi şu. Şirketin işleri bozulabilir. Ülke içerisinde ekonomik sıkıntılar olabilir. Dünya ekonomisinde daralmalar olabilir ve bu da şirketinizin işlerine yansıyabilir. Şirket iki dönem bilançolarında bozulmaya başlıyorsa bunu dikkat etmeniz lazım. Burada Arçelik örneğinde de gördüğünüz gibi şirket üç sene boyunca öz kaynaklarını arttırırken üç seneden sonra öz kaynak karlılığı düşmeye başlayınca hissenin fiyatı da düşmeye başlıyor. Yani sizin iki bin on dörtte alıp şuralarda satmadığınız hisse tekrar bir sene sonra, bir buçuk sene sonra eski yerine geri geliyor. Siz beş sene hisseyi boşu boşuna taşımış olursunuz arkadaşlar. Bunun için hissenizi aldığınızda takip etmeyi kesinlikle bırakmayın arkadaşlar. Peki devam edelim. Ne dedik? Hissenin öz kaynağı ile hisse fiyatı arasında paralel bir ilişki var.
Bunu da kaldıralım buradan arkadaşlar. Buradan sonra ne oluyor arkadaşlar? Ağustos iki bin yirmiden sonra öz kaynak karlılığı yüzde on birden on yediye, yirmi dörde ve ta otuza kadar çıkıyor. yirmi dokuza, yirmi beşe ve on sekize kadar geri düşüyor. Peki bakalım hissenin fiyatı bu aralıkta ne oluyor? Şuradan bakın arkadaşlar, hissenin fiyatı, biz şu aralıktan bakmıştık. Şuralardan. Hissenin fiyatı on üç lira civarından devam ediyoruz. Öz kaynak karlılığı solda gördüğünüz gibi on bir, on iki, on, on, hala on devam ediyoruz sağa doğru ve öz kaynak karlılığı artmaya başlayınca hissenin fiyatı da artmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Ta ki öz kaynak karlılığı şurada gördüğünüz gibi otuz olurken hissenin fiyatı artık ellilere, e, özür dilerim, şurada otuz ikilere geliyor. Fakat buradan sonra öz kaynak karlılığı düşmesine rağmen hisse fiyatı yukarı doğru gitmiş. Şimdi burada şunu görüyoruz arkadaşlar. Artık hisse bu saatten sonra öz kaynak karlılığıyla paralel hareket etmediği için bu noktadan sonra tekrar aşağı yönlü bir düşüş yapacak. Eğer buralardan hisseyi alan birileri varsa uzun süre bu hisseyi buralarda taşıyabilir. Tabi burada farklı durumlar da ortaya çıkıyor. Bu durumlar nedir? Şu fiyatlamayı, şurada gördüğünüz şu yüksek fiyatlamayı belki de şirketin haber akışından kaynaklı olduğunu düşünebiliriz. Bunun sebebi şirket yeni yatırımlar yapıyor olabilir, satın almalar yapıyor olabilir, yurt dışına açılıyor olabilir, yeni ihalelere girmiş olabilir. Bir sürü bununla ilgili, e, önümüze doküman çıkabilir. Bunları öğrenebilmek için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Şirketin faaliyet raporlarını ve bilançolarını okumak lazım ki bunları ilerleyen videolarda yapacağız. Peki ne dedik arkadaşlar? Bizim iddiamız şuydu. Biz diyorduk ki bir şirketin öz kaynak karlılığı artıyorsa ve en kötü şartlarda eşit kalıyorsa, buna bağlı olarak satışları da artıyorsa o zaman hissenin fiyatının yukarı gitmesi lazım. Burada gördüğünüz gibi öz kaynak karlılığı ile hisse fiyatı arasında paralel bir ilişki var. Peki ne dedik arkadaşlar? İlk sorumuz şuydu. Hisse, hissenin geçmiş performansı nedir dedik. Hisse on iki buçuk liradan bugün elli liraya gelmiş. Yani yedi yılda hisse dört kat prim yapmış. Peki Arçelik'in dışında konuşacağım bu konuşmayı. Gerçekten öz kaynaklarını arttıramayan şirketlerin de grafikleri böyle mi? Gerçekten bu şirketlerde öz kaynak karlılığını arttıramıyorsa grafiği yukarı yönlü mü gidiyor yoksa gitmiyor mu? Bunu bir sonraki videoda sizlere anlatacağım.